Dumanlı dağlar, dağlar senin ardın ne karanlık, ne karanlık. Lale sümbül mor menekşem, aman aman dumanlı dağlar. Dağlar senin ardın ne karanlık, dumanlı dağlar. Lale sümbül mor menekşem, aman aman. Sen bir kara koyun, ben bir kuzu, ardın sıra meler gelirim oy oy. Sen bir kara koyun, ben bir kuzu, ardın sıra meler gelirim oy oy oy. T R T F M'de Türküler Geçidi'ni dinlediniz. Haftaya aynı gün ve aynı saatte buluşmak dileğiyle.
Ayva çiçek açmış.
<laughs> Program bitiriyoruz ki gari. Ay başından yar geliyor, basma fistan dar geliyor. Akçay başından yar geliyor, basma fistan dar geliyor. İşte böyle, işte şöyle, her gün böyle, git yarini söyle. Uyanman aman, uyanman aman, uyanman aman. Yeni Pazar Karacaören köyünden çocuklar. Aşağı Cami düğüne geldik. Düğün hayırlı ve mübarek olsun. Bütün gelenlerden Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun abicim.